Mi gönderdi?
Hayır. Niye Henry göndersin ki?
Beni kontrol etmen için.
Bence bugün harika bir iş çıkardık. Özellikle de sen. Her şey yolunda mı?
Evet, sorun yok.
Tamam. İyi geceler.
Hiç korkmamak nasıl bir şey?
Korkmadığımı kim söyledi?
Neyden korkarsın?
Ah, bir düşüneyim. Akrepler çok korkutucu. Ah, tek başıma kalmak. Yalnız kalmak çok kötü. Peki ya sen?
Dışarıdaki o şeyler. Ya içlerinde insanlar varsa? Ya o bedenlerin içine mahsur kalmışlarsa? Bunu yaşamaktan korkuyorum.
Tamam. Öncelikle artık bir takımız. Birbirimizi kollayacağız. İkincisi de insan gibi duruyorlar ama maalesef artık birer insan değiller.
Henry bana dedi ki göçtüler. Aileleriyleler. Cennette gibi. Sence doğru mu?
Mantıklı gibi ya. Yani buna inanmak isterdim.
Ama inanmıyorsun.
Galiba evet.
Evet. Ben de öyle.
Aa, muhabbete daldık. Az daha unutuyordum. İşte. Eğer haberi olmazsa elinden alamaz. Tamam. Film bitti. Yarın görüşürüz.
Vay be. Süper kokuyor.
Günaydın.
Sam nerede?
Biraz uyusun dedim.
Ha.
Git uyandır da gelsin madem.
Olur. Sam?
Ne oluyor? Ah siktir, dönüşüyor.
Kardeşim ulan o benim.
Sikerler.
Olamaz.
Eli. Eli sen iyi misin?
<laughs> İnanamıyorum.
Sen?
Hayır ya.
Sen?
Henry. Eli bekle. Henry.
Ne yaptın sen?
Silahı bana veriyorsun, tamam mı? Hey tamam dur, sakin ol.
Senin suçun.
Kimsenin suçu değil Henry.
Hepsi senin suçun.
Henry! Henry yapma.
Siktir. Jackson County. Jackson şehrine yaklaştık demek, değil mi?
3-5 kilometre vardır.
Kardeşini görmeye hazır mısın bakalım?
Bir gidelim de bakarız.
Gergin misin?
İnan bilmiyorum.
Ah, bu taraftan değil.
Nehirden gidelim. Bizi Tommy'ye çıkarır. Hadi.
Aranızdaki mevzu ne peki?
Nasıl yani?
Sen ve Tommy. Beraber değilsiniz. Belli ki bir şeyler yaşanmış.
Ufak bir anlaşmazlık yaşadık.
Ha şöyle ya. Ne oldu peki?
Tommy ile dünya görüşümüz farklıydı.
Peki ateş böceklerine bu yüzden mi katıldı?
Evet, arkadaşın Marlene umut vaat etti. Bu onu bir süre oyaladı ama Tommy işte sonunda ondan da vazgeçti.
Ne oldu? Son görüştüğünüzde yani.
Hatırladığım kadarıyla dedi ki bir daha aptal suratını görmek istemiyorum.
Ağır olmuş. Ama yardım edecek değil mi?
Gidince göreceğiz bakalım.
Yani etse de etmese de gidecek.
Devam edelim.
Vay, bu ne böyle?
İşte bu bir hidroelektrik santrali.
<laughs> Hidro kim ki?
Bu şey suyun gücünü kullanıyor ve bunu elektriğe çeviriyor.
Nasıl oluyor peki?
Ne olduğunu biliyorum da nasılını bilmem.
Tamam. Karşıya nasıl geçeceğiz? Yolu yarıladık gibi. Eğer diğerini de açarsak geçebiliriz.
Bir bakacağım. Sen bekle.